Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar aracımız B M W üç on sekiz i. Arkadaşlar aracımızda e, bir çekiş sorunu var arkadaşlar. Özellikle bir e, araç sahibinin beyanına göre e, çekişte bir sıkıntı var. Motor güçten düşüyor. Bu üç silindirli bir motor arkadaşlar. E, birazdan şimdi ustamız biz ateşleme sisteminden olduğunu düşünüyoruz. Biliyorsunuz ateşleme sisteminde buji, bobin ve bobin buji kabloları olmak üzere bu sistemi kontrol edersek sanıyorum sorun ortaya çıkacaktır. Şimdi sırayla arkadaşlar üst kapağını açıp bobinleri test edeceğiz. Bakalım sorun hangisindeymiş. Üst kapağımızı kolaylıkla yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu araçta üç bobin var. Bobinleri tek tek yerinden söküyoruz arkadaşlar. Yerinden çıkarmıyoruz. Diğerini de çekelim. Diğerini de sökelim. Evet, onu da söküyoruz. Hayır hayır şimdi değil. Bir dakika. Üçüncü bobin de gördüğünüz gibi arkadaşlar yerinden söküyoruz. Şimdi evet aracımızı çalıştıralım şimdi. Arkadaşlar bu bobinler test etme yöntemi bilgisayardan çok daha sağlam bir yöntem. Bakın gördüğünüz gibi çekiyorsunuz bobini. Yalnız çıplak elle dokunmayın. Bakın çekin, gövdeye şey yaptığınızda ateşlemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bobinin çok sağlıklı çalıştığını gösterir. Boşu boşuna e, bobini değiştirmeyin arkadaşlar. Şimdi sırayla diğerini çekiyoruz. Bunu kesinlikle çıplak elle yapmayın. Yaklaşık yirmi beş ile yirmi sekiz bin volt arasında e, elektrik üretiyor. Yükseltiyor e, elektriği. on iki voltu bu kadar yükseltiyor. E, vücudunuzda ciddi hasarlar bırakabilir. Evet, plastiğe dokunmayalım. Evet, şimdi yavaşça yukarıya doğru çekiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz anda bakın motor nasıl sendelemeye başladı. Bu bobinin çalıştığı anlamına gelir. Şimdi son olarak üçüncü bobine bakacağız arkadaşlar. Bu test bilgisayardan çok daha sağlam bir testtir arkadaşlar. Boşu boşuna bobinizi değiştirdikten sonra paranızı harcamayın. Evet, dediğim gibi üç bobini de sırayla arkadaşlar bu testi yaparsanız sorunuz büyük ihtimalle ortadan kalkacaktır. Ama bu e, özellikle bujileri sökmek için farklı bir anahtar gerekiyor. Özellikle bu modeller için e, hatırlatması bizden. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.